Evet, bugün yeni bir video. Bu sefer size derya kuzularını gösteriyoruz. Bu SM gördüğünüz gibi yarı otomatik bütün bakımları yapıldı. Maşallah, maşallah. Evet. Morocco kahve makinemiz son testleri yapılıyor. Bugün müşterisine nasip olursa teslim edilecek. Payama her zamanki gibi kralsın. Yani köşende duruyorsun. Bugün 3 tane derya kuzumuz var. Sizinle paylaşmak istedim. Siz de görün kuzuları. Maşallah maşallah. Maşallah. Evet. Sevmemiz her zaman gibi en üstte yerini aldı. Şöyle. Siz sevgili müşterilerimiz için Samet Diker ve Adem Soy işbirliğiyle yapılan kahve makinelerinin en güzel hali. Maşallah, maşallah.